Aksidir. Ben ise bir ulak mektubu size getirenim. Zeytin dalını taşır barış güvercinleri ve zaman törpüler uçurur bütün külleri. Sen bize sor. Bize sor, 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 bize sor. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Bir konuşmuşsak bin susmuşuz. Günü gelir gerekirse gene konuşuruz. Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu zarfta, yazılmış kalpten ta uzaklara. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Bir konuşmuşsak bin susmuşuz. Günü gelir gerekirse gene konuşuruz. Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu zarfta, yazılmış kalpten her bir sayfa. Önce okuyun, hissedin dokuyu. Kapalıysa gözün zaten alamazsın kokuyu. Yaklaşın gelin sokulun, notalara dokunun. Bakın görün nasıl işliyor bu sihirli dokunuş. Açılmış sandıklardaki hatıralar, tüm duvarlara yazılmış hatıratlar ve geçmişten geleceğe farklı tatlar ki hatırlatmak gerekir ve hatırlanmak. Yolumuz kısa değil, önümüzde dağlar ve her bir metrekarede örülü ağlar. Yağan yağmur gözümüzden yere damlar, birikir zaman gelir bir şelale gibi çağlar. Bir yeni mesajınız vardı şimdi dinlediniz. Şöyle dursun isterseniz tekrar dinleyiniz. Tekrar dokununuz, tekrar izleyiniz, tekrar okuyunuz, iyice hissediniz. Hissediniz, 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 hissediniz. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Bir konuşmuşsak bin susmuşuz. Günü gelir gerekirse gene konuşuruz. Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu zarfta, yazılmış kalpten ta uzaklara. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Bir konuşmuşsak bin susmuşuz. Günü gelir gerekirse gene konuşuruz. Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu zarfta, yazılmış kalpten her bir sayfa.
Ne saygım ne kaygım yok, gelsin gelen Azrail denen.
Bir yeni mesajınız var, gelip dinleyin derim. Bu müziğe giden yol üstündeki yeni şerit. Büyük bir bestekarın atının üzerindeyim. Notalar, kelimeler dolu derin denizdeyim. Konuşuruz. Günü gelir gerekirse gene konuşuruz. Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu.